Merhaba sevgili arkadaşlar. Yaklaşık bir yıldır kullandığım bıyığımı artık kendime yakışmadığını düşündüğüm için, özellikle sarışın adama bıyığın gerek görsellerde gerek de kendim aynaya baktığımda beni mutlu etmediğini gördüğümden dolayı bıyığımı uzun bir süre boyunca uzatmamak üzere kesiyorum. Şimdi lavaboyu tıkamasın diye şu bıyığımızın kıllarını çöpe atalım. Evet, yani gerçekten böyle kendimi biraz daha genç hissediyorum arkadaşlar. Sanki 10 yıl öncesine gitmiş gibiyim. Gerçi zaten öyleyim de yani.
Evet, kendime saatler olsun.